Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben sevilmeyen kıza başladım ama sevilmeyen kız ikide bıraktım. Çünkü böyle aklımda böyle çok güzel video fikirleri falan var. Sevilmeyen kızı ya bıraktım artık. Yani çekmeyeceğim. Belki sevilmeyen
Toca.
güzel olduğu için silmiyorum. Bazen sesim çok gel- gelemiyor. Ses dolayından dolayı, dolayından dolayı konuşamıyorum da. Dakika yapıyorum. Evet. Eve girebiliriz. Üst kat. Tırnaklarımı yapıyorum. Tırnağımı koparttım. Tırnaklarımı yapıyorum. O zaman başlayalım. Bir dakika yatağı toplayalım. Başlayalım. Bu arada bunların artık yatma kıyafetleri bunlar. Bunları vereceğim. Bu kızın da kıyafeti bu olsun. Kızın artık böyle günlük giydiği kıyafet ve yatma kıyafeti geri o. Şunları verelim. Sen tut bakayım. Evet. O zaman başlayalım. O zaman videomuzu geçelim. Anne. Efendim kızım. Ben dışarıya çıkmak istiyorum. Anne biraz misafirler gelecek kalardım. Of. İyi hadi çık. Yes. Anahtarımı da aldım. Şunu da giyeceğim. Evet. Artık çıkabilirim. Ben gidiyorum. Görüşürüz, görüşürüz. Biz de üstümüzü giyelim. Kızım. Ece. Ece neredesin? Ece neredesin? Bir dakika hemen şunu. Buradayım anne, buradayım. Ha, sen üstünü giyin. Giyeceğim bir şey var mı odandan? Gel bakalım. Yok. Teşekkür ederim. Bunlarla giy. Tulumunu giy istersen. Günlük. Peki günlük olsun. Ben de böyle günlük bir şey giyeceğim. Mert sen de gel. Geliyorum. Bu Elif miydi onun adı? Elif işte. Unutuyorum ben bunların isimleri. Bunun adı Mert de bunun adı. <laughs> Bunun adını unuttum. Ben de normal şöyle günlük giyeceğim. Ne kadar güzel ya. Ben bu kadar çok seviyorum. Böyle parlak. Buna bak. Bunun rengine bak, bir de bunun rengine bak.
İşte ben de şöyle. Kızım da gelince ne giyecek acaba? Göbek açık bir şey giyer. Aa, evet, onun tercihi göbek açık zaten. Hadi aşağı inelim. Bakalım. Ben de dikişimi öreyim onlar gelene. Ay sana dikiş dikiş dikiş. Abi ya. Allah Allah. Hadi inelim. Oh geldik. Ay nerede kaldı bunlar ya? Neredeyse akşam olacak yani. E, gelirler birazdan, takma. Oturalım. Vallahi onlar hiçbir şey hazırlayamam. Yesinler. Ne yiyecekler? Ay, pasta mı hazırlayacağım ya şimdi? Hazırla. Şuraya masa kuralım. Gözüm görmesin, pasta hazırlayacağım. Hmm, peki. Oh, oh zor hazırladım. Döktürdün. Böyle işte bir şeyler döktürdüm işte. Ay hadi gelsinler artık. Ay. Ay, ay kız sen, senin annen bu evde mi? Ay, ay e- evet. Siz misafirsiniz. Evet. Aç bakalım kapıyı. Of kızım geldi ya. Kızım. Öf nerede kaldılar ya bunlar? Ne zaman geldikler acaba? O kadar döktürdüm sofrayı ya. Yarım saattir gözümleri açacağım. Döktürdüm sofrayı. Ay kız. Kapıda karşılaştık senin kızınla. Ay, kapıda. Ay ben de tam örgüye başlayacaktım, siz geldiniz. Aa merhaba. Anneciğim gel. Böyle kalsın. Bir şey olmaz. Koyamaz koyamaz. Anne böyle kalacak yani zaten. Böyle buradan bazı böyle. Efendim. Tamam. Şöyle bunları böyle başka bir şeyler asacağım. Şöyle bunları vereceğim. Buraya böyle başka şeylerimi asıyorum. Çünkü iki dakika zamanınızı alacak ama biraz. Böyle anahtar gibi böyle bir şeyler asacağım. Hı, geldim. Örgüyü de as asamıyorum ya. Ama tersine asarım. Gelin gelin içeri. Burası askıymış, öyle düşünün. Bakın. Ay, eline sağlık. Ben yemeyeceğim, yok. Ben biz çıkak. Ha biz dışarıya çıkak, evet. Çıkar. Evet.
O zaman başlıyorlar. Evet, o zaman sofraya başlıyorlar. Gelin biz de başlayalım. Ama ben yemeyeceğim. Nasıl yemeyeceksin? O kadar sizin için yaptım ben bunları. Yemem olur mu hiç? Karnım çok. Ben dışarıdan yedim. Bir de gidiyor paralarını harcıyor. Ya anne dışarıdan yedim işte, ne var? Harcama bir daha, duymayacağım. Sizinki erken mi yatıyor? Ay bizimki saat dokuz dedim ben. Hey, bizimkiler on, on üçte yatıyor hatta. üç akşamın tam ortası. Aa biz hemen yatarız. Biz öyle olmaz. Olur mu öyle hiç kız? Bir tane almazlar, bir şey yapamazlar. Alıyoruz bir kere. Sen çok biliyorsun. Konuşma, yırtarım o ağzını bak. Yırtarım ağzını. Ya, yapmıyorlar işte bizimki. Öyle değil bizimkiler. Neyse hadi yiyelim. Tatlı. Oy, ben de şunları kaldırayım. Kız zahmet etme ikimiz. Yok Sinem dur ikimiz. Hı, tamam. Hı. Ay benim de örgüm vardı kız. Örgü örecektim ben. Ay ne örgüsü kız. Gel bakalım. Ay bu kalmış burada. Bunu da verelim işte. Bak şöyle bir örgüm var kız benim bak. Bu askılık gibi düşünün ya şunu. Benim burada bir örgüm var. Şunu örüyorum. Hmm, nasılmış o kız? Ya öyle işte. Öyle bir şey. Ver bakalım. Kız ben bunları iki dakikada bitireceğim. Çok basit. Hmm, sana bakalım. İki dakika bile sürmez. Çocuğum öyle yapma. Bitti. Ay, şaka yapıyorsun. Ben bunun için hep uğraşıyordum kız. Sen nasıl yaptın bunu? Yaptım işte. Ay bundan bir tane daha aynısı yapılacak ya. Onu da yapar mısın? Yaparım tabii, ne ki? Dur. Oy. Ay. Aynısını yapacaksın. Hı. Tamam. Arkadaşlar dizinin devamına gelmeyi ve kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videomu, videomu sonuna kadar izlediyseniz de çok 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 teşekkür ederim. Ben şimdi yemek yiyeceğim. Görüşürüz. De çok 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 teşekkür ediyorum. Videomu izlediğiniz için. Bye. Bye.